Biz sanki bebek görmesine değil de keyfe geldik. Yedik içtik, üstüne bir de kayfelerini yudumluyorlar. Gidi kızım, bu nasıl bebek görmeydi ben bilemedim ha.
Bebeği kapıdan görüp de geri mi gidecektik?
Diyorum bu nasıl bebek görme? Yediler içtiler, bir de üstüne kahve içiyorlar. Bebeğin hiç umrunda değiliz. İçeride bebek fosur fosur uyuyor.
Gürültü yapmayın diye.
Müteahhitin karısı bir de bugün gündüz doğum gününe gitti. Doğum gününden geliyor buraya.
Kız siz ne çok doğum gününe gidiyorsunuz Allah aşkına.
Onların bir doğum günü ekibi var, organizasyonu.
Evet.
Türkiye'de gelmiş geçmiş en iyi doğum günü organizasyonu.
Takip ettiğim zaman bakıyorum hep doğum günü. Bugün yine hangi kimin doğum gününde acaba?
Yaş pastası.
İnşallah. Pasta keseyim mi?
Kadir al iç.
Kadir şimdi keselim mi?
<laughs> Yok, çok yedik abla.
Bitti mi? Ay canımsın.
Ama frambuazlıydı, yiyebilin.
Arap'ta Naide'ninki geliyor.
Aralık'tan Ayda ablanın doğum günü mü geliyor? Hele bak koca papaz kenarı kendine yer etmiş.
Hayır, Naide'nin benim değil.
Benim doğum günüme daha var, 19 Mart.
Şey için ha, lohusa şerbeti için.
19 Mart, 19 Mart. Kasım 21'de de anamın doğum günü.